Ee, merhaba.
Merhabalar.
Emir Bey geldi mi?
Evet efendim. Yalnız Night'a girmedi, yukarı çıktı.
Feriha Yılmaz. Burada mı kalıyor?
Evet efendim. Evet.
Hangi odada kalıyor acaba?
On numarada. Haber vermemi ister misiniz?
Yok, tamam, gerek yok. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ece.
Lara sonra konuşalım mı?
Konuşabilir miyiz? Bilmem gereken her şeyi duymak istiyorum.
Emir bak otel zor durumdaydı.
Bana bilmediğim bir şeyler anlat Cansu.
Ya Feriha ile konuşuyorduk. Amerika'da neler yaptığını biliyordum.
Beni orada ne yaptığı ilgilendirmiyor Cansu. Beni burada ne yaptığınız ilgilendiriyor.
Bana ortaklık teklif ettiler. Ya bu benim aklımın ucunda bile olan bir şey değildi ama çok cazipti Emir. Biliyorsun ben oteli kaybedebilirdim.
Bana bunu söylemedin. Cansu, ben seninle iş yapıyorum. Eğer senin otelin bu kadar ayakta kalabildiyse benim sayemde kaldı. Sen bana ortaklık değişimini nasıl söylemezsin ya? Nasıl beni bilgilendirmezsin?
Ya ben senden saklamayı hiç düşünmemiştim. Ama onlar Feriha yani...
Cansu, beni onlar bağlamıyor. Benim çalıştığımda ortak olduğumda sensin. Güvenmem gereken sensin. Ama bu iş ilişkisi artık zedelendi.
Ya çok kızgınsın, bunun farkındayım. Haklısın da. Ama sana söyleyebilecek başka bir şeyim yok. Ben sadece babamın hatırasını düşündüm Emir. Zaten Feriha yarın toplantı yapmak istiyor.
Toplantı yapmak istiyor.
Evet, yani bu konuda seni bilgilendirmemi rica etti. Otel ve Night'ı ilgilendiren yenilikler yapacağız. Yani şu anda ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok ama eğer yarın sen de gelirsen...
Orada olacağım. Sorularıma cevap almak için.
Günaydın. Cansu'dan çıkıyorsun herhalde.
Şu an müsait.
Cansu için zor bir sabah.
Erkencisiniz.
Benden erken davrananlar olmuş.
Size bir şey söyledi mi?
Yok, söylemedi. Neymiş? Dükkanı kapatıyor mu?
Ben bu sorunun cevabını bilmiyorum. Yarınki toplantıdan sonra hep birlikte öğreneceğiz.
Güzel. Ben de öyle düşünmüştüm.
Siz ve Feriha birlikte çalışacakmışsınız. Bu imkansız.
Eski gelinin zoru seviyor olmalı Aysun.
Hayır, ne yapmaya çalışıyor ben anlamıyorum ki.
Önemli olan bizim ne yapacağımız. Yani o otele ortak oldu diye onunla çalışmak zorunda değiliz.
Peki sen Emir'le konuştun mu bunu?
Hoş geldin anne, ne haber?
Biz biraz kaynattık. Şimdi sıra sizde. Ben biraz işlere bakayım.
Emir'cim, nasılsın?
Anne ya şu sesindeki acıklı tonu sil ya da konuşmayalım.
Ama oğlum ne yapayım? Elimde değil. Yani sen çok farklı bir durum yaşıyorsun şu an. Ben senin için çok endişeleniyorum.
Endişelenecek bir şey yok anne.
Bak bu tatil planınızı ertelemenizden hiç hoşlanmadım ben. Ha, senin için de bir fırsat olacaktı. Hiç tatil yapmadın. Çok çalıştın Emir. Dinlenmen lazım.
Anne yaz uzun, gideriz elbet.
Peki. O zaman söyle bana. Şimdi ne olacak?
Şimdi ne mi olacak? Anne nasıl bir soru bu?
Bak. Erkekler anneleriyle konuşmayı pek sevmezler. Bizim bazı konuları konuşmamızı zorlaştıracak durumlarımız da oldu. Yani haklı sebeplerin var, anlıyorum. Ama buna inansan da, inanmasan da hayatta seni en iyi tanıyan insan benim oğlum. Çünkü ben senin annenim.
Buna gerek yok anne. Gerçekten.
Emir, sen üç yıldır duygularını yeterince içinde yaşadın zaten oğlum. Artık içinde tutma ne olursun. Dışarı vur.
Benim dışarı vurabileceğim bir duygum yok.
Eğer içini rahatlatacaksa söyleyeyim. Ben üç yıldır hiçbir şey hissetmiyorum. Dün de hissetmiyordum. Bugün de hissetmiyorum. Bundan sonra da hissetmeyeceğim. Anne, seninle konuşabileceğim ve tek umurumda olan tek bir şey var. O da babamla sen.
Yani sen babanla beni merak mı ediyorsun?
Ya, Can'la konuştum. Babam ona çok iyi davranıyormuş. Beraber maça gidiyorlarmış, tavla oynuyorlarmış.
Baban deniyor oğlum. İnan bana deniyor. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Zamanında sana yapmadığı her şeyi şimdi sanki kendi oğluymuş gibi Can'a yapıyor.
Güveniyor musun ona?
Ona güvenmeyi çok istedim. Ama güvenmemek için de çok direndim. Ama galiba şimdi evet, ona güveniyorum.
Mutlu ediyor mu seni?
Evet, mutlu ediyor. Uzun zamandır unuttuğum kadar mutluyum. Ama burada sadece benim mutlu olmam önemli değil. Senin babanı affetmene bağlı. İşte ancak o zaman tam anlamıyla mutlu olabilirim.
Sen babamla olanı düşün. Ben onun seninle evlenmek istediğini, senin ona neden evet demediğini de biliyorum. Eğer bu kez ona gerçekten inanıyorsan, Can'la seni yarı yolda bırakmayacağını düşünüyorsan, ben size mutluluklar dilerim.
Cansu zorlanıyor Feriha.
Hem beklemediği bir tepki almadı.
Zorlanıyor ama senin kadar katı değil.
Olmayı öğrenecek. İş hayatı.
Uzun zaman önce bir daha inanmayacağım hiçbir şey söylemeyeceğim demiştin bana.
Sen niye benim üstüme geliyorsun? Buraya tatil yapmaya mı geldik? Sakin bir hayat sürmeye mi geldik? Niye geldiğimiz belli. Unuttun herhalde.
Senin bir amacın var Feriha. Ama benim tek amacım senin yanında olmak, bunu biliyorsun.
Tamam, yanındasın zaten. Her zamanki gibi.
Yanında olmam demek her söyleyeceğini alkışlayacağım anlamına gelmiyor.
Yarın yapacağımız şeyin ileri gitmek olduğunu düşünüyorsun. Sorun bu mu?
Ben bunun doğru bir adım olmadığını düşünüyorum.
Levent, bütün bilgileri topladık. Hazırlık yaptık. Şimdi son adımdayız. Niye çekineyim bunu yapmaktan?
Feriha, bu sadece bir adım atmak falan değil. Aynı zamanda bu kazık atmak anlamına geliyor. Cansu'nun hiçbir şeyden haberi yok.
Olanlardan zarar görmeyecek.
Belki de bu kadar olaydan zarar görecek tek kişi sensin, bunu biliyor musun?
Ece, dün için üzgünüm.
Üzülecek bir şey yok. Yani beklenmedik gecelerde, beklenmedik tepkiler gayet normal.
Biraz yalnız kalıp düşündüm de.
Ne düşündün peki? Yani iş anlamında sordum. Bak Emir, biz uzun zamandır bu otelin yükünü sırtımızda taşıyoruz. Şimdi karşımıza çok komik bir manzara var. Biz nereye gitsek night'ız. Burada kalmak zorunda değiliz.
Feriha'dan kaçmak mı istiyorsun?
Yok, ben senin için söyledim. Yani eski karınla çalışmak istemeyeceğini düşündüm.
E ben bundan önce de eski sevgilimle çalışıyordum Ece.
E bak sonunda ne oldu işte.
Bir daha benim adımı düşünme.
Doğru mu anlıyorum Emir? Yani Feriha hiç geri dönmemiş gibi, burnumuzun dibinde değilmiş gibi hayatımıza devam edeceğiz.
Feriha'nın dünyanın öbür ucunda olması ya da burnumun dibinde olması benim için bir şey değiştirmiyor. Senin için de değiştirmesin.
Senin için sorun yoksa benim için de yok aşkım. Neyse ben bir resepsiyona bakayım, geri gelirim.
Şu akşamki yemek saatini dokuz yapalım, olur mu?
Tamam, hemen değiştirelim.
Hı hı.
İçeri girmek istiyorsun sanırım ama kapalıyız.
Ben içeri girmek istersem açık olup olmaması hiç önemli değil.
Bana patronluk mu taslıyorsun?
Olabilir. Üç patronunuzdan biriyim.
Kapıcı kızı patron içi olmuş, çalışanlara eziyor. Sarrafoğlu soyadından aldığın gücü şimdi de Levent'ten alıyorsun. Ve işte buradasın.
Sarrafoğlu soyadı bana acıdan başka bir şey vermedi. Ben de gücümü hiçbir zaman kocamın soyadından almadım zaten.
Eski kocanın.
Pardon, senin müstakbel kocanın. Evet. Sen sıkıntılı görünüyorsun. Yoksa nişanlının eski karısıyla çalışmasından hoşlanmadın mı?
Bir zamanlar sen de eski sevgilisiyle çalışmasından hoşlanmıyordun sanırım.
Aynen. Bak şimdi anlaşmaya başladık.
Ee, pardon merhaba.
Merhabalar.
Levent Bey'i gördüm de az önce. Acelesi vardı sanırım. Bir sorun mu var?
Hayır yok, sadece restoran rezervasyonunun saatini değiştirdiler.
Ha evet evet biliyordum. Yemeğe çıkacaklardı galiba. Peki kalabalık bir grup mu? Yoksa baş başa mı çıkacaklar?
Baş başa çıkıyorlar.
Sen büyük oynuyorsan ben küçük oynamam.
Pardon, duyamadım.
Ha biz de rezervasyon yaptıracaktık, onu söyleyecektim.
Tabii ki.
Bütün bu iş güç arasında aslında seninle konuşmak istediğim başka bir şey daha var.
Dinliyorum.
Babanla yeniden konuşmayı deneyecek misin?
Zamanı bıraktım.
Zaman. Ne kadar sihirli bir kelime değil mi? Ama bakıyorsun bazen hiçbir işe yaramıyor.
Bu ne karamsarlık. Ben buraya nasıl geldiğimi de buradan nasıl gittiğimi de unutmadım.
Ben de unutmadım. Burada ikimiz de çok mutsuzduk. Kaybolmuştuk. Kendimizi bulmaya çalışıyorduk. Arkamızı dönerken.
Arkamızı dönmüştük, şimdi karşılarına çıkıyoruz. Sen yanımda olmasaydın...
Asıl sen yanımda olmasaydın. Sen benimle geldin. Belki de sen yanımda olmasaydın şimdi hala kardeşimi kaybetmenin suçluluk duygusuyla buralarda debelenip duruyordum. Beni tekrar iyi bir adam olduğuma inandırdın.
Öyle deme. Sen neye inandıysan ben de ona inandım. Biz iyi geldik birbirimize.
Ne demek istediğimi biliyorsun. Şimdi insanlar bize bakarken kim bilir neler düşünüyorlar.
Ne düşündükleri umurumda bile değil.
Peki neden gerçeği bilmelerini istemiyorsun sen? Niye seni zengin bir adama kapak atmış, onun parasını kullanarak eski kocasını kızdırmaya çalışan bir kadın gibi görsünler ki? Buna niye izin veriyorsun? Eğer bu otele sahip olduysak, bu sadece benim paramla olan bir şey değil Feriha. Sen benimle Amerika'ya geldin. Çalıştın, emek verdin. Herkes buna saygı göstermek zorunda. Buna niye izin vermiyorsun? Ben biliyorum. Onun canını daha çok yaktığını düşündüğün için değil mi?
Neye inanırsa inansın çektiği acı azalmayacak.
Sanırım otel bize dar gelecek.
Şikayetin mi var?
Şikayet etmeyi hiç sevmem.
Gel oturalım.
Kalkalım istersen.
Ben onların nişanlanmalarını izledim. Buna dayanamayacağımı mı düşünüyorsun?
Sen değil. Buna ben katlanamayacağımı düşünüyorum. Ben sadece gece gündüz bu yarışın hayatımızda olmasından hoşlanmıyorum. Yani vaktimizin çoğunu burada geçiriyoruz. Belki de sorun bu bizim için.
Yani?
Yanisi artık hayatımız burada olduğuna göre bu otel odasından kurtulmamız gerekiyor. Yani dışarı çıkıp ev hayatına girmek daha doğru sanki.
Abi kebapçıya mı çekeyim, rakı balığa mı?
Otele çek.
Oo, desene alem var.
Sarrafoğlu'nun olduğu otele.
Zaten son baskından bir şey anlamamıştım.
Baskın falan yok. Daha birkaç gün önce ben diskodan mı çıktım ha? Hapisten çıktım, hapisten. Daha dikkatli olmam lazım. Bunu kafana iyicene sok. Bundan sonra Yavuz Sancaktar'ın diğer adı dikkat.
Abi dikkat de niye gidiyoruz o zaman?
Kanlı değil. Duygusal baskına gidiyoruz.
Sanırım bu yediğimiz en sessiz yemekti.
Sıkıldın yani. Peki biraz daha hızlanalım o zaman. Bu geceyi en sıkı rakibimizin mekanında geçirmeye ne dersin?
İşte benim sevgilim derim. Şeref.
Kalkalım mı? Ben bir hava alayım.
Ben yukarıda.
Otelin önündeyim. Seni görmem lazım. Ya sen çık ya da ben girerim. Benim bir tuvalete gitmem lazım.
E, tamam ben de arabayı getiririm o zaman.
Yok daha tatlı yemedik ya. Tatsız olur mu hiç? Hemen dönerim.
Bakar mısın? Ece Hanım gelirse biraz oturmasını söyler misin? Ben biraz hava alacağım. Tabii. Sağ ol.
Yok bir şey diyorum sana Yavuz. Daha kaç defa söylemem gerekiyor? Yok bir şey.
Var bir şey. Var ve üzerinden akıyor. Parmağına bir yüzük taktığında yüzüne perde mi çektin? Senin yüzünde olup biteni bir tek ben anlarım.
Sen kendini çok mu zeki zannediyorsun? Nişana geldin. Feriha'yı gördün. Sırf geri döndü diye üzerimde mutsuzluk arıyorsun değil mi? Mutsuz olmamı istiyorsun.
Doğrudur. Mutlu olmanı istemiyorum. Dibine kadar, köküne kadar mutsuz olmanı istiyorum. Ben böyle pis bir herifim işte. Benden başkasına yar olduğun için onunla mutsuzluktan geber istiyorum. Ama mutsuzsun dememin nedeni o kadını gördüğün için değil. Üzerinde damgasını taşıdığın, parmağında yüzünü taşıdığın herifin o kadına nasıl baktığını gördüğüm için.
Üç yıl önce sana söylemiştim Yavuz. Şimdi tekrar söylüyorum. Hiçbir şey senin istediğin gibi olmayacak. Kim kime nasıl bakıyorsa baksın. Ben mutsuz olmayacağım.
Ben bana söylediğin hiçbir şeyi unutmadım. Sen de sana söylediğim hiçbir şeyi unutma.
Dur. Birlikte çalışırken birbirimizden kaçmak kolay olmayacak.
Senden kaçan yok ki.
Otelin en sakin yeri. Özlemişim İstanbul'u.
Bunun için mi döndün?
Niye döndüğümü merak mı ediyorsun?
Otel. İstanbul. Doğru ya, bunlar senin için önemliydi. Cidden ya. Söylediğin ilk yalan bu muydu? Babanın turizmci olduğu. Öyle söylemiştin değil mi? Hayatımıza girerken söylediğin ilk yalan buydu.
Beni artık yalanlarımla vuramayacağın kadar gerçeğim.
Sevindim.
Başka bir şey sormak istemiyor musun?
Yok hiçbir şey.
Ben istiyorum ama. Niye o evi yaşatıyorsun?
Aa, buradaymışsın. İş mi konuşuyordunuz? Yarına bırakalım bence.
Doğru. Yarın uzun bir gün olacak. İyi geceler.
Sabaha kadar rakip kulüp demiştik galiba.
Yarınki toplantıyı unuttun galiba.
Emir.
Ece yarın eğleniriz. Hadi eve gidelim.
Bu sefer öyle çok bakamadım, seçemedim. Karşıma çıktı, ben de beğendim aldım.
Ben de bunu aldım. Tezgahta gördüm bugün. Yani öylesine bir yüzük ama...
Sen takınca bir anlamı olacak. Hadi o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.